Kadir Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 5 ayettir. Kadir, mevki, şeref, değer, azamet manalarına gelir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr.
Biz Kur'an'ı indirdik Kadir Gecesi. Bilir misin nedir Kadir Gecesi?
Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
1000 aydan daha hayırlıdır Kadir Gecesi.
Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr.
O gece Rablerinin izniyle ruh ve melekler her türlü iş için iner de iner.
Selamun hiye hattâ matla'il fecr.
Artık o gece bir esenliktir gider, ta tan ağarana kadar.